Nightpin'de bize sat çok farklı. Birçok mağazadan en yüksek teklifi almak istemez misin? O zaman Nightpin'in bize sat sistemini hemen dene. İlanını başlat, bir saat içinde teklif al. Bu ve daha birçok özellik için Nightpin.
Selam arkadaşlar, ben Berkay. 2025 güncel 100 videoluk farm serimizin 66. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuzun sponsoru olan Nightpin ailesine çok teşekkür ederim. Pek çok oyunla ilgili Nightpin sayfasını ziyaret ederek güvenli ve uygun fiyata alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına bırakmış olduğum referans linkim ile kayıt olup ayrıca bana destekte bulunabilirsiniz diyelim ve farmımıza geçelim. Bugün Esland'da Raum ve Zipar farm yapmaya geldik arkadaşlar. 6 saat boyunca burada elle farmlayacağız. Karakterimde DC Premium mevcut. Gördüğünüz gibi 10 tane DC Flash'ta basılı. Bunun haricinde mana barımı daha yüksek tutabilmek için madenden gidip MP Rice Cake çıkarttım arkadaşlar. Farm atıyorsanız ve artı buff'ı almaya ihtiyacınız yoksa kesinlikle bunu almalısınız diye söyleyeyim, yani öneriyorum. Onun haricinde karakteri tanıtacak olursak Dual 3 Rogue Earring'imiz var. 4 parça 9 çitinimiz var. Onun dışında bir tane kafalığımız var. Görev kafalı. Dual 9 şöyle Safir ringimiz var arkadaşlar. Dex bonus 9. Onun dışında Judy Belt 3, BDN 3, Helenit 7 ve Iron Bow 7 var arkadaşlar. Wolf'li bir şekilde şu anki karakterimizin AP'si Helenit'te 2005, Iron Bow'da da 1971 oluyor arkadaşlar. Evet. Diğer bir kısım, şu ana kadar 60.679 adet mob kesmişiz. Üzerimdeki coin'i sıfırladım. Şöyle loot ayarımı da sizlere göstereyim. 5K'ya ayarladım. Bakalım nasıl bir sonuçta karşılaşacağız. Şöyle slota bir girelim bakalım. Mob başına şu an için 1.5K'lık bir coin elde ettik. 1.5'dan devam ediyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. 1.5, 1.8, 1.5. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik ben videoyu hızlandırıyorum. 6. saatin sonunda tekrardan görüşmek dileğiyle. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, 6 saatlik Raum ve Zipper Farm'ımızın sonuna geldik. Şöyle hemen tuon atalım ve düşen itemlerimizi satalım. Şöyle NPC'nin yanına geldik. Hızlı bir şekilde düşenleri satıyorum. Şöyle gönderdim. RPR'mizi de yapalım. Ardından hesaplama kısmına hızlı bir şekilde geçip sonrasında devam edeceğiz arkadaşlar. Toplamda 6 saatte 9.5M para kastık. 2 tane bus alabildim ve 4 tane de MS aldık arkadaşlar. Bu slotun şu anki durumu böyle. Bakalım ne kadar giderimiz oldu, neler yaptık hep beraber görelim. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gelin hep beraber inceleyelim. 2025 güncel 6 saatlik Raum ve Reaper Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda 6 saat sürdü. Kesilen mob sayımız ise 2933 adet mob kestik. Şöyle oyun içerisinden de gösterelim. 63.612 adet mobda farmımız sona ermiş arkadaşlar. Devam ediyorum. Coin geliri olarak 9.5M'lik bir kazanç elde ettik. 2 tane bus aldık. 2M 400K orası yapıyor. 4 adet MS aldık. Onları da kısmet yazdım arkadaşlar. Toplam gelirimiz 11M 900K yapar. Gider kısmına gelecek olursak da 2016 tane pot ve 912 tane mana kullanıp toplamda 12M 579K'lık bir giderim oldu. Net gelire bakacak olursak da 679K'lık Eksi 679K'lık bir sonuçla ne yazık ki bu farmı zararda kapatıyoruz arkadaşlar ki bunun içerisine kullanmış olduğumuz DC Premium'un 6 saatlik giderini ve toplama perisinin 6 saatlik giderini ne yazık ki içerisine henüz eklememiş olmamıza rağmen durumlar bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir, arzu ederseniz katıl butonuna basarak aylık abonelikte bulunabilir, teşekkürler butonuna basıp küçük çapta donate desteği yapabilir veya başka pek çok kitlelere ulaşabilmem adına hype butonuna basıp bu tarz içeriklerimin daha fazla kullanıcılara ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İyi ki varsınız. Videomuzun sponsoru olan Nightpin ailesine teşekkür ederim. Açıklama kısmına bırakmış olduğum Nightpin referans linkimine kayıt olup hem bana destek olur hem de güvenli ve uygun fiyata alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.